Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere Photoshop'ta Camera Raw filtresini nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Aşağıya da video hakkındaki görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Ben sizlere bu filtreyi gösterebilmek için bu şekilde daha önceden kullanmış olduğum bir thumbnail açtım. Bu thumbnail üzerinde sizlere bu filtreyi nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Ama siz istediğiniz tasarım üstünde bu filtreyi kullanabilirsiniz. Öncelikle eğer sadece bir katman üstünde kullanacaksanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. Ama direkt yaptığınız bütün tasarımda bu efekti uygulamak istiyorsanız CTRL'ye basılı tutarak bütün katmanları seçiyorsunuz. CTRL G'ye basıyorsunuz. Grup haline getiriyorsunuz. CTRL J'ye basıyorsunuz. Bu grubun bir kopyasını oluşturuyorsunuz. Bu alttaki kopyanın gözünü kapatın. Bunu ellemeyin. Bu sizin yedeğiniz. Yani bu thumbnail'ın içindeki katmanların yedeği olacak. Üstteki gruba sağ tıklıyorum. Buradan akıllı nesneye dönüştür diyorum. Akıllı nesneye dönüştürdükten sonra CTRL Shift A kombinasyonuna basıyorum ve karşıma bu şekilde Camera Raw 12.3 şeklinde bir panel geldi. Bu panelin sürümü sizlerde değişiklik gösterebilir. Ben şu an Photoshop sürümünün 2019 sürümünü kullanıyorum. Siz 2020, 21, 22 vesaire kullanıyor olabilirsiniz. O yüzden bu panelde ufak tefek değişiklikler olabilir tabii ki de. Şimdi sağ tarafta bu şekilde bir panel açıldı. Bu paneli nasıl kullanacağız diyorsunuz. Tam ekrana alıyorum ki sizlere daha rahat gösterebilmek için. Öncelikle ince ayar yapmayı biliyorsanız, ki zaten bu videoyu izliyorsanız bu paneli pek bilmiyorsunuz, ama buradaki grafiklerden bunları değiştirebilirsiniz bu şekilde oynatarak vesaire, ama bunu önermiyorum. Direkt burada bir sürü kategori var. Temel kısmından başlıyorum. Temel kısmında bu şekilde ayarlar yapabileceğiniz birçok kısım var. Yani aslında burada bir filtre yapıyoruz, bir CC yapıyoruz. Mesela ben kendi açımdan bir şeyler yapacağım. Bu şekilde mesela işte siyahları kıstım, kontrastı biraz kıstım, pozlamayı biraz kıstım, biraz daha karanlık bir görünüm haline getirdim. Buradan istediğinizi arttırıp azaltabilirsiniz. Ben mesela dokuyu biraz arttıracağım, netliği biraz arttıracağım. Titreşim vesaire bunları ellemiyorum. Siz istediğiniz gibi burada düzenlemeler yapabilirsiniz. Eğri kısmına geldiğimizde buradan tasarımın eğrileriyle oynayabiliyorsunuz. Yeni bir katman eklemeden direkt bu şekilde istediğiniz yerinden bu şekilde bükerek vesaire veya buradaki panelleri kullanarak istediğiniz gibi renklendirebiliyorsunuz. Buradan ayrı ayrı renkleri de kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ben sadece yeşil tonunun eğrisini kontrol etmek istiyorsam, rengini kontrol etmek istiyorsam buradan yeşil seçerek sadece bunu yapabilirsiniz. Ayrıntı kısmına geldiğimde burada keskinleştirme efekti var. Keskinleştirmeyi açarak isterseniz tasarımınızı keskinleştirebilirsiniz. Keskinleştirirken eğer tasarımınızda parazit oluşursa buradan parazit azaltma ve renk paraziti azaltma efektlerini de açarak bu parazitleri yok edebilirsiniz. Renk karıştırıcısı kısmına geldiğinizde de burada bütün renkleri ayrı ayrı kontrol edebileceğiniz paneller bulunuyor. Buradan renklerin tonunu, aynı renklerin doygunluğunu, ışıklılığını ve tümünü aynı anda kontrol edebileceğiniz 4 adet panel bulunuyor. Tonlamayı böl kısmına geldiğimde de burada açık tonları ve gölgelerin renk tonlarını ayrı ayrı, doygunluklarını ayrı ayrı kontrol edebileceğiniz bir panel karşıma çıkıyor. Optik kısmına geldiğimde burada daha çok kamerayla çekilmiş görüntüler için kullanılabiliyor. Geometri kısmına geldiğimde ise buradan mesela örnek olarak şunu seçiyorum. Buradan da fotoğrafın şeklini, Y eksenini, işte X eksenini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bu biraz daha 3D kısma kaçıyor diyebilirim. Buradan efektler kısmına geldiğimizde de burada fotoğrafımıza, tasarımımıza gren efekti verebiliyoruz. Gren efektinin yanında da beyaz veya siyah vinyet verebiliyoruz. Mesela siyah vermek istiyorsam sola, beyaz vermek istiyorsam sağa doğru kaydırıyorum. Kalibrasyon kısmına geldiğimizde de burada yine renkleri ayrı ayrı, renklerin tonlarını ayrı ayrı, doygunluklarını ayrı ayrı kontrol edebileceğimiz bir panel bizleri karşılıyor. Bu şekilde diyelim kendi manuel işlemimizi yaptık. Şu an gayet güzel gözüküyor. Buna hazır filtrelerde entegre edebiliyoruz, yani ekleyebiliyoruz. Onun için buradan profili renk olarak seçiyorum ve şuradan arama kısmına basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi sık kullanılan kısmı geldi. Burada aşağıda da 4 adet panel var. Buradan mesela ben sanatsal bölümüne giriyorum. Buradan üstüne basılı tutarak, yani sadece üstünde mouse tutarak filtreleri gözlemleyebiliyorsunuz, ön izleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Ben diyelim ki sanatsal 02'yi kullanacağım. Sanatsal 02'nin üstüne tıklıyorum ve yukarıda bu şekilde bir bar açılıyor. Bu bardan efektin gücünü ayarlayabiliyorum. %100 olarak kalmasını tercih ediyorum ama siz bu efektin gücünü arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Camera RAW filtresinin renk ayarlama kısmı aslında bu kadar. Buradan direkt tamama basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bundan bu şekilde çok daha güzel bir hale gelmiş oldu. Bu filtreyi kullanmak bu kadar basit. Eğer dediğim gibi bu şekilde bir tasarımı yapacaksanız kesinlikle yedekleme yapın. Yoksa tek bir katmanı yapacaksanız sadece katmanın üstüne tıklayarak bu filtreyi açabilirsiniz. Ama yedekleme yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi benim thumbnail'ımda duruyor. Burada filtreli halinde bulabiliyorum. İsterseniz buradaki akıllı filtreleri başka bir akıllı nesnenin üzerine taşırsanız aynı filtreleri başka bir katmanda da kullanabilirsiniz. Camera Raw filtresini kullanmak bu kadar basit. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.